Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Türk Turan Dünyamız, hoş geldiniz. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Mini günlerim. Yine bir cumartesi sohbeti, cumartesi sohbeti. Ha bu cumartesi sohbeti de güzel oldu ha. Gerçekten. Özellikle bizim Hikmet'le Hurşit. Hikmet, Hurşit. Hur Geçen Hikmet dedi ki ya. Ya hocam dedi ya. Devamlı bir soru soruyorlar dedi ya. Çok gelen bir soru var dedi. Şunu dedi, cumartesi sohbetini anlatır mısın? Anlatır mısın? Ben de dedim ne demek ya? Neydi o soru ismi dedim. Neydi o soru dedim. An kelimesi dedim. An kelimesi. Ana kelimesi. An, ana kelimesi. Bunu bu anlatır mısın dedi ya. Gerçekten dostlar, gerçekten dostlar çok soru soruldu. Çok soru soruldu. Bu an kelimesi. An, ana kelimesi. Sohbetimizde bugün biraz bunu anlatalım. Anlatalım. Bu kelime nereden geliyor? Kökeni neresidir? Kökeni neresidir? Ulu Büyük, Ulu Üstad Jules Oppert. Jules Oppert. Bunu çok güzel anlatmıştır. Ki bu Büyük Üstad dehaların dehasıdır. Arkeolojinin dehasıdır. Dil bilimin dehasıdır. Bu Mede, Türk Turan tabletlerini çözen insandır bu. Çözen insandır. Ve tezleri kabul olan insandır dünyada. Dahilerin dahisidir bu adam. Kendisine ait, kendisine ait çok kitabı vardır. Çok kitabı vardır. Bir de bunun için yazılan bir sürü çok kitap vardır arkadaşlar. Ben Jules Oppert, Jules Oppert'e yazılan kitap sayısını, kitap sayısını araştırdım. on yedi bin beş yüz tane kitap vardı ya. on yedi bin beş yüz tane değişik değişik kitapları var. Çünkü her tarafta her tarafta kaynak alınan insandır. Her tarafta kaynak alınan insandır Jules Oppert. Çünkü Jules Oppert öyle bir insandır ki, aynı zamanda öyle bir insandır ki, bu batıda yaşayan, batıda yaşayan Semitikler var, Semitikler kendisine düşman olmuşlardır. Yani. Kendisine düşman olmuşlardır. Çünkü neden? Jules Oppert bütün gerçekleri dünyaya çıkartmıştır yani. Çıkartmıştır.
Bütün uygarlıkları kuran Türkler, Turanlar demiştir. Nokta demiştir. Ve burada büyük bir hayal kırıklığı olmuştur Batı'da. Korkunç. Özellikle Semitiklerde yani. Onlar diyorlardı her şey bizden geliyor. Her şey bizden geliyor. Ama bu Semitiklerin özü de Türktü yani. Bunlar da Türk Turan'dı yani. Türk Turan'dı. Ama Jüloper çıkartmıştı. Jüloper çıkartmıştı. Gerçekleri meydana sunmuştu. Hatta İngiltere'de, İngiltere'de zaten Yüce Divan'a çıkmıştı. Yani bilim divanına tezleri orada kabul olmuştur. Divanda. Divanda. Yanında kim vardı? Fox vardı. Robinson vardı. Ee, Sykes vardı. Ki bunlar o zaman dahileri ya. Kimin huzurunda? Kimin huzurunda? İngiltere Kralı'nın huzurunda yani. <laughs> Orada kabul olmuştur. bin sekiz yüz altmış dört yılında. Oradan bir kalan kelimeydi. An. Ana. Nereden geliyordu bu kelime? Nereden geliyordu bu kelime? Arkadaşlar muhakkak Mete Türk Turan Çivi Yazılarını seyredin. Mete Türk Turan Çivi Yazılarını seyredin. Dünyada tektir yani. Bunlar dünyada ilk çıkarıp Türkçe'ye çevirip anlatan insanım. İlk insanıdır yani. Bir kitap baştan başa kompledir yani. Kompledir. Hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir yerde bulamazsınız. Çıkarttık orada. Yazdık yani. Yazdık. Çevirdik. Ne iyi oldu ya. Ne güzel oldu. Orada geçer. An kelimesi, ana kelimesi, anaki kelimesi. Bakın arkadaşlar, hepsi birbirine bağımlıdır yani. Hep eklemeli gider bunlar. Hepsi eklemeli gider. Bunlar an kelimesi, an demek Türk Turan'da Tanrı demektir. Akatlardan gelir. Akatlar. Aşemenit. Mede. Bakın arkadaşlar. Çıkartan Jüloper'tir bunlar işte. Jüloper'tir. Ana, an, ana, Tanrı demektir. Türk Turan'da Tanrı demektir. Çözmüştür bunu tabletlerden. Çözmüştür. Çözmüştür. Anladın mı Hikmet? Kenardan Murşit. Aa, güzel. Güzel güzel. Onlar da seviniyor değil mi? Yani Hikmetçi'ye çok bakıyor. Besili tarihçiye çok inan, inanılmaz bir şekilde, sinirli bir şekilde bakıyor. Kızma, kızma. Daha kızma.
Ve bu an kelimesini her yerde görürüz. Her yerde görürüz. Anunnaki. Anunnakiler. Yazın bir kenara. Yazın bir kenara. İleriki zamanda o da gelir. Anunnakiler de gelir. Çevirisini yaparız. Çevirisini yaparız yani. Çünkü Türkçe kelimelerin, ana kelime, kelimelerin hep üzerine eklemeler yapılmıştır. Hep eklemeler yapılmıştır. Mesela Ur. Ur şehir demektir. Üzerine T eklemişler, Tur olmuş. Bu da şehir demektir. Mesela Ur. Batıya nasıl geçmiştir bu kelimesi? Batıya nasıl geçmiştir? Urban. Urban şehir demektir. Urban şehir demektir. Batıda. Köken icabı neresi? Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. T eklenmiştir, Tur olmuştur. Şehir demektir, kale demektir. B eklenmiştir, bur olmuştur. Burk olmuştur. Kale demektir, şehir demektir. Bakın arkadaşlar hep eklemeli gider. Hep eklemeli gider yani. Kök olarak hepsi, kök olarak hepsi Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Onun için diyorum. Yani bu dillere girmek gerçekten, dillere girmek gerçekten muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey. Ama inanılmaz bir insanı yoruyor yani. Korkunç yoruyor yani. Ama şu gerçek, ben her zaman söylerim yani. Söylerim. E, Ulu insan Kazım İnsan hep bunu söylerdi yani. Söylerdi. Ya, muhakkak bir iki tane e, bizim Türk, Türk lehçesini öğrenin yani. Mesela Kazak lehçesi olabilir. İşte, e, Moğol lehçesi olabilir. Tatar, işte, Tatar lehçesi olabilir. E, Kırgız lehçesi olabilir. Gerçekten arkadaşlar Türkmen lehçesi ya çıkıyor, çıkartıyorsun inanılmaz bir şekilde yani. İnanılmaz bir şekilde sizi alıp götürüyor yani. E, biraz da tabii şey olacak yani, insanda biraz da merak olacak yani. Bu çok önemli. Merak varsa sorun yok. Merak varsa sorun yok yani. Çünkü o merakla ya diyorsun şu isim bana bir şey hatırlattı. Şu isim bana bir şey hatırlattı. Şu bana bir şey hatırlattı. Ya şunun üzerine bir şey eklese nasıl gidiyor? Tabii yabancı dillere girdiğin zaman mesela, Batı dillerine girdiğin zaman ya köken olarak diyorsun arkadaş zaten hepsinde bir şey var yani. Hepsinde Türkçesini çıkartıyor adamlar. Mesela bazen böyle sohbetlerde mesela Batı'da geçen isimlerden mesela. Örnek bir isim anlatırız yani. Yer ismi. Nasıl olmuş mesela? Yer ismi aynı yer ismi bizim burada yani. Nasıl üzerine eklemeler yapılmış? Hece olarak nasıl eklenmiş? Nasıl e, uzatılmış? Veya kısaltılmış?
Köken icabıyla hepsi köken icabıyla. Bütün hepsi Türk Turan'a çıkar. Türk Turan'a çıkar. Zaten e, Jules Oppert söylemişti ya. Ulu İnsan söylemişti. Latince, Fransızca demişti. Geçen gün dil kökeni hep Türk Turan'dır demişti. Türk Turan demişti. Bunda bu şekilde bazen e, bu sohbetlerde sohbetleri dile getirelim. Dile getireceğiz. İşte bu an kelimesi, an kelimesi Türkçe'de Tanrı demektir. Tanrı. An, ana. Ananaki. Ve bunlar nerelere geçmiş? Asurlar'da vardır, Babillerde vardır. Uygarlıklar hepsinde vardır ya. Semitler bazen çalmıştır bunu. Uyanık Semitler sözde. Onlar da çalmaya çalışmışlardır ama becerememişlerdir. Bize ait, bize ait kelimeler diye. Özellikle oynanan oyunlarda mesela, oynanan oyunlarda Semitler bazen çok Türkçe kelimeyi çalmışlardır ya. Çalmışlardır ama sonra Jules Oppert hepsini teker teker çıkartmıştır yani. Teker teker. Teker teker. Bunlar iki bin beş yüz sene önce falan oynamışlar ama Semitler, ama Jules Oppert'in çıkarttığı tarih dört bin dört yüz yıllık yani. dört bin dört yüz yıllık tarih yani. Teker teker çıkarttı. Teker teker. O çivi yazılarının tabletleri. Ve arkadaşların sonra nah diye yapıştırıverdi yani. Nah diye yapıştırıverdi. Ya. Ama üzüldüğümüz bir taraf var. Jules Oppert'i yaşamının sonuna kadar rahat bırakmadılar yani. Yaşamının sonuna kadar rahat bırakmadılar bu insan. Zaten bir yayında anlatmıştım ben. bin dokuz yüz beş yılında öldü zaten. seksen yaşında. Ömrünün sonuna kadar rahat bırakmadılar yani. Ama o hiçbir zaman geri adım atmadı yani. Geri adım atmadı. Bizim e, Türk Turan tarihimizi inanılmaz, inanılmaz diyor bakın. İnanılmaz diyorum arkadaşlar yani. Mükemmel eserler bıraktı. Mükemmel eserler bıraktı. Jules Oppert de biliyordu. Jules Oppert de biliyordu orijinin, kökünün Türk olduğunu yani. O da biliyordu kökünün Türk olduğunu. Çünkü Almandı kendisi. Kökünü o da biliyordu ne olduğunu. İşte o zaman şartlarında bir de bu artık bunu da söylemiş olsaydı artık adamı iyice yaşatmazlardı ya. Çünkü neyin ne olduğunu çok iyi bilen bir insandı ya. İnanılmaz, çok güzel şeyler yapardı. İdealist insanlardı. İşte bu an kelimesi soran arkadaşlar, an kelimesi Türklerde Tanrı demektir. Tanrı demektir. Çünkü Akatlardan dedik. Akatlardan gelir. Akatlardan. Bir gün Akatları da anlatmak lazım ya. Akatları da anlatmak lazım. Akatlara ait çok kitaplar vardır arkadaşlar. Çok kitapları vardır. Ee, özellikle üç dört kişinin kitabı. Bunlar çok önemlidir. Çok önemli. Değişik kitaplardır bunlar. Ee, Akatlar bir e, Türk, Türk İmparatorluğudur yani. Akatların direkt Atlantis'e bağımı vardır. Tolteklerin, Akatların, çünkü Akatlar üçüncü kıyamet gününden sonra Mısır'da oraya gelip yerleşenlerdir. Sonra Anadolu'yu kuranlardır bunlar yani. Bu da aşağı yukarı yüz bin sene önceye geliyor arkadaşlar ya. yüz bin sene önceye geliyor. Ve orada çok iyi e, şey yapmışlar yani. E, şunu söylemişlerdir. O bölgede o bölgede Akatlar, akrabalar olan Tatarlarla evlilik yapmışlardır. Tatarlarla evlilik yaptı demişler yani. Evlilikler genellikle hep kendi aralarında yani. Kendi grupları arasında. Yabancı araya sokmazlarmış yani. Zaten fazla yabancı yok zaten. Belli kişi gruplar var zaten orada yani. Bunu o zaman e, Budun bir e, betimcileri yapmıştır yani. on dokuzuncu yüzyılda e, çok sayıda çok sayıda e, Budun betimci yapmıştır. E, bunu Avrupa'da Avrupa'da işte Mısır'da, bizim Anadolu'da, Çin'de, Hindistan'da, Hindistan'da, Kafkasya'da her tarafta yapmışlardı bunu ya. Amerika'da değişmiyor çünkü e, inanılmaz burada e, şeyler olmuş. Yani on beş yirmi sene zaman zarfında bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksan altı galiba inanılmaz bilgi alışverişi olmuştur bilim adamları arasında inanılmaz bir şekilde yani. Çünkü bütün artık boylar araştırmıştır, kabileler araştırmıştır. Yani inanılmaz e, bilgilere ulaşmışlardır yani. Ulaşmışlardır hatta e, bu bilgilerden bir tanesi de şeydir yani. E, kaçta onun tam tarihini hatırlamıyorum ama bin sekiz yüz seksen dokuz olması lazım galiba yani. Ve bin sekiz yüz doksanlar yani. İngiltere açıklarında, Atlantik kısmına yakın kısımda e, dalgıçların çıkartmış olduğu, dalgıçların çıkartmış olduğu e, Maya tableti vardır yani. Maya tabletini bulmuşlar. E, Maya tabletinde şu yazıyor yani. Maya tabletinde şu yazıyor. E, o zaman tarihi itibariyle diyorlar ki evet, e, tablette bundan üç bin üç yüz elli sene önce bu tablet yazılmıştır. Bu tablet yazılmıştır. Bu tabletin tarihi üzerine şey sekiz bin elli sene daha ekleyin. sekiz bin elli sene aşağı yukarı on bir bin üç yüz seneye falan giriyor. on bir bin üç yüz sene önce günü saatini yazmışlar oraya. Yazmışlar. Atlantis'ten kalan diyor. Son parça, son parça Poseidon, Poseidon denizin dibini, dibine gitmiş demiş. Çökmüş denizin dibine. Çünkü felaket olmuştur. Felaket olmuştur. Son dördüncü, son dördüncü tufan diyelim. Son, son dördüncü tufan. Ve orada şunu yazar. Orada da şunu yazar. altmış dört milyon insan öldü demişlerdi. Tablet yazıyor. Maya takvimi.
Maya takvimlerinde yani. Bu şu, şu anda İngiltere'dedir. İngiltere'dedir. Maya tablettir. Maya tabletinin ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Maya tabletinin ismi Turan tablettir. Turan tablettir. Başında Turan yazıyor çünkü. İngiltere'dedir. İngiltere'dedir yani. Dedim ya çok şey çıkarttılar ya. Çok şey çıkarttılar. Ama çıkartıp bunları koyuyoruz. Anlatıyoruz yani. Anlıyoruz. Bilin yani. İngiltere'de yaşayan arkadaşlar varsa, İngiltere'de yaşayan arkadaşlar varsa gitsinler British, British Museum'u, bu tableti araştırsınlar, görsünler orada. Çünkü e, bu Mu kıtasını yapanlar, Mu kıtasını hazırlayanlar biz demişti özel izin aldık. Özel, özel izin aldık ve bir sene bekledik izin almak için. Sonra bize izin geldi. Bu tabletleri oku, e, biz özel bir odada oku, e, dil bilimcilerle beraber okumuştuk diye. Bütün dil bilimcilerle beraber bu tableti, yani Turan tabletini, Turan tabletini okuduk demişler diye. Özel izinle çözdük yani, çıkarttık. Bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli şeyler. Çok daha öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken çok şeyimiz var arkadaşlar yani. Çok. İstiyorum ki çoğalalım yani. İstiyorum çoğalalım. İşte bu tip, değil mi? Çok sevmek. Sevmek. Çünkü e, Türk Turan bir sonsuzluktur ya. Bir sonsuzluk. Bir sevda. Bir sevda. Herkes bir tarafından tutarsa, el atarsa, Türk Turan'a, Türk Turan'a sahip çıkarsa, dedim ya, başka yerlere gideriz. Başka yerlere gideriz yani. Başka yerlere. Çünkü bu tarihimize sahip çıkmak zorundayız yani. Bu tarihimize sahip çıkmak zorundayız. Artık dedi, saklayamazlar. Asla saklayamazlar çünkü. Ne kadar saklar saklasınlar bir taraftan çıkıyor Türk Turan. Çıkar. Çıkıyor işte. Düşün bak denizin dibinden çıkartmışlar. Ne tabletimizi. Turan tableti. Maya Turan tableti. Manası derindir. Manası derindir arkadaşlar. İşte an kelimesi, bugün konuş, sohbetimizdeki an kelimesi buydu işte yani. Türkçe Tanrı demektir. Tanrı.
Akatlardan Medya'ya kadar. Anunnakiler. Hepsi unutmayın arkadaşlar. Bunlar hepsi değil mi? Teker teker çıkar yani. Teker teker çıkar. Bunlar çıkartılmıştır. Ee, öğrenmemiz güzel oluyor. Hikmet sen iyi iş yaptın ya. Gerçi Hikmet de bana arası akıl veriyor. İnanılmaz. Akıl veriyor bana. Hocam an kelimesi. An. O da bir yazıyor kenara ya, iyi mi? Bu da bize vesile oluyor. Vesile oluyor kendi aramızda. Bir cumartesi sohbetinde, cumartesi sohbetinde hem biraz hiciv yapıyoruz, hem biraz gülüyoruz. Ama gerçeğin sırrını eriyoruz ya. Hep beraber gerçeğin sırrını eriyoruz yani. Bunlar güzel şeylerdir. Bunlar güzel şeylerdir. Sohbetimiz bitmez. Sohbetimiz bitmez. Değişik konularda, değişik konularda herhangi bir e, isim konusu olur, yer konusu olur, şey konusu olur. Oradan bir konumuzu açar, yine gideriz biz. Varacağımız yere varırız yani. Varacağımız yere varırız çünkü varacağımız her yerde Türk Turan çıkar karşımıza yani. Her tarafta Türk Turan çıkar. İşte saklanan muhteşem tarihimizdir bu. Türk Turan tarihimizdir. Bugünkü sohbetimiz de bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. E, sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Başka bir sohbet programına görüşürüz. Başka bir sohbet programına görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Türk Turan Dünyamız. Saygılarımla. Saygılarımla.